Esra Erol'da Türkan kocasını öldürüp avukatı ile aşk yaşadı. Herkesi şok eden sosyal medya görüntüleri ortaya çıktı. Türkan çok güzeldi ama kocasının ömrünü yedi. Esra Erol tüm gerçekleri ortaya çıkardı. Türkan yalan söyledi, ünlü sunucu yakaladı. Batuhan Yener'i bordo arabalı kişi mi öldürmüştü? Kayıp yorgan neredeydi? Herkes bu sorunun cevabını arıyordu. Zavallı anne Esra Erol'a gelmeseydi belki de bu gerçek hiçbir zaman ortaya çıkmayacaktı. Türkan gün içerisinde anahtarların kopyasını alarak avukat sevgilisine mi vermişti? Bu sorular cevaplarını ararken genç kadının yalanları bir bir ortaya çıkıyordu. Bilmiyorum, hatırlamıyorum diye geçiştirdiği dakikalarda Esra Erol ekibi boş durmadı. otuz Haziran günü maalesef hazin son ile ölen Batuhan Yener'in katili kimdi? Tüm Türkiye bu konunun aslını merak ediyordu. Olay günü araştırma yapıldı. Adli tıp raporu bekleniyordu. Ama acılı anne oğlunun kendi isteğiyle ölmediğine emindi. Esra Erol'un kapısını çalarak yardım istedi. Usta sunucu bu konuda elinden geleni yaparken tabii ki Türkan'a da söz hakkı veriyordu. Konuyu ilk gün ele alan Esra Erol, Türkan'ın kocasını henüz yeni kaybettiği için gözyaşı dökeceğini ve normal bir şekilde stüdyoya geleceğini sanıyordu. Zaten ilk görüşte genç kadının kocasına pek de üzülmediği, hatta bu ölümde onun da parmağının olduğunu herkes düşünmüştü. Hal ve hareketleri bunu gösteriyordu. Elbette ki anne oğlunun o şekilde ölmeyeceğini biliyordu. Peki Türkan Koç üçüncü şahsı ne zaman eve almıştı? Herkes bu sorunun cevabını merak ediyordu. Batuhan marketten çekirdek ve dondurma alarak bu eylemi gerçekleştiremeyeceği aşikardı. Saat birde evde olduklarını söyleyen Türkan'ın yalanı ortaya çıktı. Batuhan'ın kredi kartı slipinde ve marketin görüntülerinde bir yirmi dokuzda alışveriş yapıp eve dönen ve bu yürüyüşü Caner tatbikat yaparak sağladığında ise yaklaşık en az on dakika içerisinde evde olduklarında saat bir kırk civarlarındaydı. Ve eve gittikleri gibi nasıl bir kavga ettiler de Türkan on dakikada odada kaldığını söylediğinde sadece Batuhan'ın ölmesi için on dakikası vardı ve önceden planlanmayan bir şey on dakikada bu sonuca varamazdı. Bu da konunun ciddi takipçilerinin aklına şunu getirdi. Türkan gün içerisinde bahsi geçen bordo arabalı kişiyi eve aldı ve kendisini on dakikada gerçekten odaya kapattıysa kalan on dakika içinde Batuhan'ı katlederek olaya kendi isteğiyle ölüm süsü verdiği ortaya çıkarıldı.
Çünkü Batuhan'ın boy ve kilosu hesap edilerek bahsedilen doğalgaz borusunda böyle bir şey olması mümkün değildi. Zaten yatağının üzerinde yorgan olduğunu ve olay yeri incelemesinde o yorganın kayıp olduğu görülüyordu. Ve yine izleyicilerin iddiasına göre acaba Batuhan'ı öldüren kişi yorgan ile sesini keserek yorganda da parmak izi olduğundan ötürü kendisiyle birlikte mi götürmüştü? Çünkü komşusunun söylediğine göre saat bir kırk sıralarında Türkan'ın sadece kendi bağırış sesi geliyordu. Batuhan'ın sesi gelmiyordu. Eğer ki Batuhan'ın katili Türkan'ın sevgilisi ise Türkan evde bir kavga iması vermek için mi sadece kendi kendine bağırıyordu? Sizler bu yaşananlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Tabi bazıları da Türkan Koç'un üzerine boşuna gidiliyor. Batuhan'ın katili Türkan değil gibi yorumlarda bulunuyor.